Büyük Plan kanalından selamlar. Lockheed Martin'i yürüttüğü gizli bir projede büyük zarara uğradı. Savunma şirketinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırım nedeniyle de mali tablodaki kriz daha da derinleşti. Lockheed'in en büyük kaybı, yüksek gizlilik seviyesinde yürütülen sabit fiyatlı bir havacılık projesinden geldi. 950 milyon dolarlık zarar, test ve entegrasyon süreçlerindeki sorunların beklenenden çok daha büyük etkiler meydana getirmesinden kaynaklandı. Taiclet, şirket içindeki uzmanların projeye yeniden yönlendirildiğini, risk azaltma planının devreye sokulduğunu belirterek bu çok gelişmiş sistemin sahaya sürülmesi kritik önemde. Geliştirdiğimiz sistem, hem Amerika Birleşik Devletleri hem de müttefiklerimiz için oyun değiştirici olacak diye konuştu. Lockheed Martin, Türk Genel Maksat Helikopteri Programı kapsamında 95 milyon dolarlık zararı da bilançosuna ekledi. Taiclet, bu kaybın nedeni olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımları gösterdi ve bir kapsam değişikliği üzerinde mutabakata varıldı. Bu değişiklik, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin yaptırımlarının etkisiyle oldu şeklinde konuştu. Türkiye'ye ek olarak, Kanada Deniz Helikopteri projesi de Lockheed'i zorladı. Şirket, bu programdan dolayı da 570 milyon dolarlık zarar yazdı. Müzakerelerin sürdüğünü belirten Taiclet, Kanadalı yetkililerle filo ömrünün uzatılması, lojistik destek ve ek görev kabiliyetleri üzerinde çalıştıklarını ifade etti.